Niye rüzgar ters esiyor?
Kırşehir Orman İşletme Müdürü Alper Çimen. Bölgemiz şu an itibariyle orman yangınları açısından en tehlikeli dönem içerisindedir. Hava sıcaklıkları çok yüksek seyretmektedir. Bu anlamda vatandaşlarımıza bir görev düşmekte. Özellikle tarımın yoğun olduğu bu ilimizde anız yakmamaları, orman içerisinde ateşli piknik yapmamaları, orman içerisinde veya kenarında herhangi bir duman, yangın gördükleri zaman Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerimize yüz on ikiye, yüz yetmiş yediye hemen bildirmelerini istiyoruz. Orman İşletme Müdürlüğü olarak bir arazöz, ilk müdahale ekibi ve otuz altı yangın işçisiyle yedi yirmi dört biz göreve hazırız. Yukarıda ilimizin en yüksek tepesinde bin dokuz yüzlü rakımlarda bulunan Kervansaray Yangın Gözetleme Kulemizde yedi yirmi dört personelimiz var. Bu personeller ormanlarda veya orman kenarlarında çıkan en ufak bir dumanı gördükleri zaman aşağıdaki yer ekiplerimize haber veriyorlar. Biz buradan hareket ediyor, ederek yangına çok kısa bir zaman içerisinde yangın büyümeden müdahale ediyoruz. Ormanlar ülkemizin zenginlik kaynakları. Dolayısıyla ormanları korumak, vatanı korumakla eşdeğer. Ormanlar hem tarımın hem de biyolojik çeşitliliğin sigortası. Dolayısıyla ormanları korumak hepimizin görevi. Ormanlar varsa su var, toprak var, dolayısıyla hayat var. Ormanlar yoksa bunların hiçbirisi yok. Bir ülkenin en büyük zenginliği ormanlarıdır. Çünkü orman yoksa toprak yok, orman yoksa su yok, orman yoksa tarım yok, dolayısıyla gıda yok, orman yoksa hava yok, dolayısıyla oksijen yok. Yani kısacası ormanlar bizim yaşamın temel kaynağı. Yeraltı sularının, yerüstü sularının temel kaynağı, yaban hayatının temel kaynağını ormanlar oluşturuyor. Bu sebeple Kırşehir ilimizdeki tüm vatandaşlarımızın ormanlarımıza sahip çıkmasını, orman içerisinde ateşli piknik yapmamasını, orman kenarlarında ateşli piknik yapmamalarını, anız yakmamalarını özellikle istirham ediyoruz. Anız yakmak da toprağın yapısı son derece bozuluyor. Toprak kendine gelebilmesi için üzerinden çok uzun yıllar geçiyor. Vatandaş her ne kadar anız yakmayı bir kolaylık olarak görse de aslında e, tarıma, toprağa, ülkeye, ülke ekonomisine zarar verdiğinin farkında değil. Bu anlamda vatandaşlarımızın e, anız yakmamalarını, bahçelerdeki biriktirdikleri artıkları yakmamalarını, çöp yakmamalarını, e, özellikle de e, şunu söylemek istiyorum. Orman içerisine çöp dökme alışkanlığı var. Lütfen bu alışkanlıklarımızdan vazgeçelim. Kırşehir, biz bir ağaç için bizim için bir ağaç bile bizim için çok kıymetli, çok değerli. E, vatandaşlarımızın bu anlamda e, bize destek vermelerini, duyarlı olmalarını istiyoruz. E, şimdiye kadar çok büyük bir yangın atlatmadık. E, ben tüm Kırşehir halkına ilgilerinden, alakalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca biz tüm ilçe belediyelerinde, merkez belediyede ormanlara girmenin yasak olduğunu, ateşli piknik yasa, ateşli piknik yapmanın yasak olduğunu zaman zaman belediyelerden anons geçerek vatandaşımıza hatırlatma yapıyoruz.